Mi? Allah Allah.
Canlar, dostlar, hanımefendiler, beyefendiler. Evet, siz bu videoyu izlerken ben çok uzakta da olacağım diye öyle bir şey yok. <laughs> Biz şu an canlı yayındayız arkadaşlarla beraber. Bu açıklamayı yaparken tek de yapayım istedim. Hem canlı yayında bu şeyi izleyenler
Acaba oyundan dolayı mı oldu lan yaptıkları? De oyun amına koyayım, oyundan da değildir be.
görsünler. Hem de siz bu videoyu izleyerek olan bitenden haberdar olun istedim. Twitter'dan, Instagram'dan beni takip edenler bilirler. YouTube'dan da aslında bir tık topluluk sekmesinden yazmıştım ama buradan da anlatayım istedim. Bilin en azından diye. Beni yaklaşık bundan 2 hafta önce falan akşam saat 10.30'da, Cuma günü galiba ya da cumartesi, ikisinden biri de hatırlamıyorum. Akşam 10.30'da kapıya polisler geldi. Gelmiş yani. <laughs> Ve beni sormuşlar. Dolayısıyla beni evde bulamayınca komşulara falan filan kapıya gelmişler. Benim emniyete gitmem gerekiyormuş bir hafta içinde. Yok, 2-3 gün içinde tebligat varmış. Tebligat getirmişler. Ben tebligat kelimesini hayatımda bir defa duymuştum. Hani annem aramıştı beni 20-21 yaşımdayken. Oğlum emniyetten arıyorlar. Aradılar.
Arkadaşlar ses kayması varsa F5 atın. Benimle alakalı değil ya.
Tebligatın varmış, git bak neymiş. Gidip baktığımda beni asker almışlardı 2 gün sonra. Şimdi tebligatı duyunca ben dedim ki ha, kesin bir şey var. Tabii ben bunun öncesinde şöyle bir şey oluyor. Akşam 10.30'da geliyorlar, komşularla falan görüşüyorlar falan. Beni arıyorlar. Tabii ben o sırada telefonu duymuyorum dışarıda. Eve bir geldim, telefona baktım. Ben öyle çok telefona bakan bir adam da değilimdir yani. Baktım iki kişi aramış. Biri yan komşum, biri de tanımadığım bir numara. Yan komşumu gecenin ikisinde üçünde rahatsız etmeyeyim dedim. Yabancı numaraya kimsiniz yazdım.
Arkadaşlar yani videoda mı problem, bende mi problem?
Yazınca bir 5 dakika sonra aradı. Dedi Taulukaya mı? Evet buyurun. Ben dedi emniyetten arıyorum. Böyle böyle bir durum var. Tebligatınız var. 2 güne gelip imza atmanız lazım. Dedim hayırdır, olay ne? İfade vermeniz gerekiyor dedi. Bir hafta içinde dedi. Bize gelin. Buradan dedi. Ya Üsküdar Emniyet. Yani emniyeti söylememde bir şey olmaz herhalde. Üsküdar Emniyet'e gelin dedi. Yani imzayı atın. Bir hafta içinde de Vatan Emniyet'e gidip ifade vermeniz gerek. Dedim
Ama arkadaşlar sorun olanlar F5 atsın. Bende yok. Yani videoda bende hiçbir problem yok.
konu ne? Dedi ki biz göremiyoruz, hani biz bilmiyoruz. Dedim Allah Allah, hayırlısı. <laughs> Sonra benim avukatım işte sağ olsun Ali ile konuştum. Sonra olayın içeriğini öğrendik. Yani içeriğini öğrendik dediğim bir kısmını en azından. Daha ifadeye gitmeden. Squid Game özet parodiyi biliyorsunuzdur. Hani bayağı da izlendi. İki part yayınlamıştım ben onu. Özet parodi part 1,
Buradan mı olmuş?
part 2 diye. Part 1 6,5 milyon izlenmiş. Part 2 3,5 <laughs> milyon izlenmiş falan. Squid Game Part 2 videosu CİMER'e şikayet edilmiş. Evet. Dedim ki hani bunun nesini şikayet etmiş olabilirler Part 2'nin. Hani bir baktım Suriyeli şakası var. Acaba dedim hani Suriyeli mi? Çünkü sağ Ali de öyle diyor avukatım. Abi diyor Suriyeli şikayet etmiş olabilir mi diyor. Yani burada Suriyeli şakası var falan. Dedim bilmiyorum ki yani olabilir. Hani Hayırlısı dedim ama yani. O süreçte tabii ben Twitter'dan, Instagram'dan hani insanları bilgilendiriyorum. Ne oluyor, ne gidiyor, süreç nasıl ilerliyor. O sırada Suriyeli lafı geçince tabii ben de sordum yani. Ümit abi dedim ne olacak bu işler? Sen bunları ne zaman dışarı atıyorsun dedim. Ümit Özdağ devreye girdi abi durduk yere. <laughs> Sağ olsun hani böyle bir şey varsa hani yanındayız falan filan. İşte ilçe başkanlıkları vesaire, avukatları dedi her zaman yanındayız falan. Dedim abi belli değil. Hatta dedi DM'den yaz falan bana Ümit Özdağ. Dedim abi belli değil ne oldu. Bir gidelim bir bakalım neymiş. Cuma günü gideceğim dedim. Cuma oldu, gittik Vatan Emniyet'e. İçeri girdik. Tağuluk'a ben dedim. Oradaki sağ olsun arkadaşlar abi biz de seni bekliyorduk dediler. <laughs> Oturduk neymiş bir baktık abi olaya. Polisler öncelikle şunu söyleyeyim. Parodide geçen bütün söylediklerimi yazmışlar. Dosyaya koymuşlar. Dosyada parodi metnim var abi. Sonra şikayet edenin adı falan yazmıyor tabii, öyle bir şey yok ama ilçe hangi ilçeden CİMER'e şikayet edildiği yazıyor. Öyle bir durum var. Tabii bu durumda dedik ki abi olay neymiş bakalım. Sonra bir baktık Cumhurbaşkanlığına hakaret yazıyor. <laughs> Evet. Tabii Cumhurbaşkanı hakareti görünce ben başladım gülmeye. Tabii bu arada oradaki polis arkadaşlar da hani parodiyi izlemişler. Hatta 2-3 defa izlemişler. Abi çok güldük, çok beğendik. Hani biz seni bilmiyorduk falan. Orada bilen de var, bilmeyen de var. Ama Cumhurbaşkanı'na hakaret olunca tabii işin rengi değişebiliyor şimdi. Yani Suriyeli şakasından bir ifade gitmek var. Bir de Cumhurbaşkanlığına hakaretten. Şimdi Squid Game özet parodi Part 2'ye videosunda geçen cümlelerde Cumhurbaşkanlığına hakaret olduğunu biri şikayet etmiş. Hatta demiş ki bunun üstüne gidin, bu halkı galyana getiriyor. Yani sizi. <laughs> Bu Cumhurbaşkanlığı hakaret ettiği için insanlar da yorumlarda Cumhurbaşkanlığına hakaret ediyor falan. Abi herkesin kendi özgür iradesi bir. İkincisi işin en komik bölümü. Bahsedilen ve şikayet edilen videoda Cumhurbaşkanlığı hakaret yok. Bırak Cumhurbaşkanı kelimesi yok. Başkan kelimesi yok. Ama o video Cumhurbaşkanlığı hakaret diye şikayet ediliyor. Ve ben bunun için koca bir günün
Şu an video kasıyor arkadaşlar yani. Canlı yayında almış herhalde kaydı abi.
işte karşıya git, Vatan Emniyet'e git, oraya git, Üsküdar Emniyet'e git falan, dön geri falan derken 6 saatimi harcıyorum. Öncelikle bana bu 6 saati harcatanın ellerinden öpüyorum. Dedi ki Cumhurbaşkanı
Mesela burada ben bilmediğimden soruyorum. Kendisinin tekrardan dava açıp o kişiyi öğrenip o kişiye yani önce CİMER'e mi dava açacak artık hani bir şekilde o kişiyi öğrenmek için dava açıp kişiyi öğrenip kişiye gerçek değilse böyle bir olay kişiye dava açma hakkı var değil mi? Yani geri şikayet edebiliyor değil mi?
hakaret. Ama videoda öyle bir şey yok. Bu arada gerçekten yok. İsteyen izleyebilir Squid Game Özet Parodi Part 2. Dedim abi ne olacak şimdi? İfadeni alacağız işte dediler. Sordular. Soru şu bana ifadede. Suçlama bu. Bu konuda ne diyorsunuz dedi. Ben de dedim ki Cumhurbaşkanı hakaret etmedim.
İşte videoda mesela Cumhurbaşkanı, işte başbakan, başkan hani o tarz şeyler geçmiyorsa nasıl böyle ifadeye çağrılabiliyor ki? Videoda öyle bir cümle, kelime hiçbir şey geçmiyorsa.
Polis bana baktı böyle. Evet. Hakaret etmedim Cumhurbaşkanı'na dedim. Sonra devam et. Hani daha uzun bir cümle kurmamı bekliyor. Etmedim Cumhurbaşkanı'na hakaret. Yani isterseniz bu cümleyi dedim farklı varyasyonlarda 63 şekilde söyleyebilirim ama hani benim savunmam bu dedim. O videoda Cumhurbaşkanı hakaret yok. Sonra sağ olsun Ali işte avukatım.
Arkadaşlar bakın bir şey diyeceğim. İma etmek falan, ima edilse falan filan. Yani abi diyor ki hiçbir şekilde ima da yok, hiçbir şey yok diyor. Bazıları örnekler yazıyor. Oralarda ima etmek falan filan o tarz şeyler vardır ama ima falan hiçbir şey yoksa nasıl alınmış onu anlamadım.
Birkaç daha cümle söyleyerek <laughs> savunmamı <laughs> biraz daha böyle 3 satıra çıkardı sağ olsun. Hani etmedim Cumhurbaşkanı'na hakaret.
İma ile içeri alınacak demiyorum dostum. Hani sorguya alınır, ne bileyim bir şey alınır yani ima edildiği belli oluyorsa. Mesela atıyorum bir şey vardır. İsim vermesen de ima ettiğin an herkes onu anlar ya. Hani insanlar da salak değil ya. Hani öyle bir muhabbet olsa tamam sorguya alınsa alınsa dersin ki ha, ima var hani sorguya alınmış, hani suç muç konusunda konuşmuyorum ben. Sadece sorgulama aşamasını konuşuyorum.
Cumhurbaşkanı hakaret etmedim. Hakaret etmedim Cumhurbaşkanı'na. Başkanına Cumhurbaşkanı'na etmedim hakaret gibi. <laughs> Çünkü benim bildiğim bu yani. Etmedim abi. Yok öyle bir şey. Şimdi tabii ifadeyi verdik, çıktık.
Ya, evet Savraviyen zaten suçundan bahsetmiyorum ben. İma etse bile hakaret sayılmaz zaten hani. Ondan bahsetmiyorum. Sadece şeyden bahsediyorum. Hani sorguya alınma olayı falan olabilir. Alıştık onlara da.
Sorunlardan biri şu. Savcılığa gidiyor. Savcılık bakacak. Eğer sadece başlığı okuyup hani Cumhurbaşkanı'na hakaret başlığını okuyup tam açın davayı derse dava açılıyor. Ya ben her türlü beraat ederim çünkü öyle bir şey yok. Ama niye böyle bir şeyle uğraşayım?
Öyle bir şey yok.
Değil mi yani?
Tabii. Niye uğraşsın?
Ama içeriği okursa zaten sıkıntı yok. İçerikte belli ne oldu yani, öyle bir şey yok. Yani kısacası <laughs> benim vaktimi, insanların vakitleri değerli. Bir, bu vakti neden çaldın? Güzel kardeşim. Bunu şikayet eden için söylüyorum. İkincisi, ben böyle bir şey yapmadım. Biliyorsunuz YouTuber'lar falan filan bu aralar sürekli bir ifade durumları falan oluyor. Ben şuna dikkat ediyorum. Ben hiçbir şey demedim. Bir hakaret de etmedim. Yani. Ama şunu merak ediyorum. Yani sorguladım. Siz de bunu düşünün. Sosyal medyada herkese sivri dille bir şeyler söyleyen, söyleyebilen, bu yeri gelir Cumhurbaşkanı olur, iktidar olur, muhalefet olur. Yani bu da siyasi durumlarda sivri dilli konuşabilen insanların, bunlar sosyal medya fenomeni de olabilirler.
Başlarına neden böyle davalar gelmiyor? Niye açılmıyor bu davalar? Neyse. Böyle bir durum var. İşin şeyi de bu işte. Ne derler? Gideceği yer belli değil ama sonuçlanacağı şekil belli bence.
Bir şey çıkmaz buradan ya.
Hani bundan bir şey olmaz. Ama hepimiz tabi özgürce fikirlerimizi kimseye şahsına küfür etmeden, makamına küfür etmeden fikirlerimizi söyleyebiliriz diye düşünüyorum. Diyeceklerim bu kadar.
Bir hakaret yoksa isteyen istediğini diyebilir abi. Eleştirmek gayet doğal bir şey.
Teşekkür ederim. Bu süreçte bu arada yanımda olan Instagram'dan, Twitter'dan, DM'lerden her yerden mail atan herkese çok teşekkür ediyorum. Bu süreçte şunu anlıyorsun. Aa, yalnız değilmişim. Teşekkür ederim. Eyvallah.
Ya bu parodi olaylarında acilen o bence yasanın bir şekilde düzeltilmesi lazım. Yani net bir şekilde şu an herhalde o Porçay'ın olayında da öğrenmiştik ya. Sen mesela parodi videosu yapıyorsan videonun her yerinde yani her sahnesinde o parodi yazması zorundaymış. Yasa sanırım öyleymiş. Porçay diyordu değil mi? Yani sadece başlıkta parodi yazması yeterli değilmiş. Onun değişmesi mi lazım artık ne olacaksa? Ya da ona göre mi hareket edilmesi lazım? Değişik. Bir şekilde düzeltilmesi lazım baba. Sosyal medya çok yeni girdi hayatımıza. Çok ani girdi, aniden büyüdü, aniden gelişti. Çok bazı şeylerin ucu açık. Mert abi mesela şu anda çekiliş olayının bile ucu çok açık. Mert abi, Seha abi jailbreak yayını ne zaman patlar? De akıp gidecek bir video. Ne o?
Şu ana kadar izlediğim ve incelediğim en garip, beni en çok etkileyen video serilerinden birini göreceksiniz. Sus 90 adlı